Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Enerjinin rotasında yine sizlerleyiz. Gelecek nesillere daha iyi ve temiz bir dünya bırakabilmek için yenilenebilir enerji kullanımına özen gösteriyoruz. Rüzgar enerjisinden solar enerjiye, termal enerjiden elektrik kablolarına kadar bütün başlıkları konuşuyoruz. Şu anda da enerjinin rotasını atıktan üretilen enerjiye, elektrik enerjisine çevirdik. Bugünkü konuğumuz ITI Türkiye Genel Müdürü Sayın Ömer Örge. Ömer Bey, dünyanın enerjiye ihtiyacı hiç bitmiyor. Enerji kaynaklarımız her gün azalıyor. Kaynak tasarrufu olmadan kullanım da geleceğimize zarar veriyor. Bu sebepten dolayı dönüştürülebilir, yenilenebilir ve sürdürülebilir enerji hayatımızın odak noktası haline geldi. Siz de bunların farklı bir boyutunda yer alıyorsunuz. Bize atık enerji, atıktan üretilen enerjiden bahseder misiniz?
Tükettiğimiz enerji dediğimiz şeyi biraz bir anlamamız lazım. Tükettiğimiz enerjinin %25'i ulaşıma, nakliyeye gidiyor. Arabalara gidiyor, uçağa gidiyor. Bu tip ulaşım kamyonlara, nakliyeye gidiyor. Yani yakıtı bu sefer motorlu araçlarda kullanıyoruz. Biyokütle santrallerine birazcık gelecek olursak en eski termik santral tipi biyokütle enerji santralleri. İnsanoğlu odunu yakarak enerjiye ulaşmış, ısınmış. Çarçöp toplamış, yemeğini pişirmiş. Gene buharı bulurken odunu yakarak buharı elde etmiş, araba çalıştırmış, fabrikada motor döndürmüş. Günümüzde sanki tekrar bir evrim geçiriyoruz. Gene bir biyokütleye, gene organik bir maddeyi yakmayı tekrar deniyoruz ama bir farkla. Kendi ürettiğimiz atığı yakıt haline dönüştürerek buradan enerji elde etmeye çalışıyoruz.
Bu tesislere atık nereden geliyor?
Atık bulmak esasında her gün karşımıza çıkan bir sorun. Her insan, her teknoloji, her endüstri bir atık üretiyor. En büyük problem bu atığın ne yapılacağı. Bir yandan fosil yakıtlar yakıyorsunuz. Bundan enerji elde etmeye çalışıyorsunuz. Şebekeye bağlanıyorsunuz, enerjinizi çekmeye çalışıyorsunuz. Fabrikanızı ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Ama çoğu endüstriyel tesis kendi elindeki gerçek imkanları Bulamayabiliyor. İşte biz burada geliyoruz işin içerisine. Mühendisliğimizle, tecrübemizle, bilgimizle onların görmediği değerleri hayata geçirip ellerindeki hiç bugüne kadar hesap etmedikleri bu yakıtı, atığı enerji olarak onlara sunmak için çalışıyoruz.
Bu arada güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi sürdürülebilirliği olan bir enerji türü de atık enerjisi. Bu alanda en verimli olan enerji hangisi?
Hangisi daha verimlidir? İhtiyaca göre değişir. İhtiyacımız ne? Onun çalışmasını yapar. Ona göre değerli farklı opsiyonları değerlendirir. Optimum mühendislik çözümüne ulaşırız. Enerji sistemlerini değerlendirirken bizim baktığımız birkaç done var. Dolayısıyla verimliliği konuşmak da o doneleri tekrar tekrar bir elleçlemeden geçiyor. Önemli birkaç noktaya değinelim. Bunlardan bir tanesi yapısı gereği bu enerji kaynaklarının ne olması gerektiği, nasıl olması gerektiği. Bir tanesi kesintili, bir tanesi kesintisiz enerji kaynağı. Rüzgar olmadan rüzgar türbini dönmez. Güneş olmadan fotovoltaikten elektrik elde edemeyiz. Yakıt varsa atıktan üretilen bir santral daimi olarak çalışır. Jeotermal santraller durmaksızın çalışır. Termik santraller durmaz. Eğer sizin rezerviniz yeterliyse bir hidroelektrik santralleri hiçbir şekilde durmaz. Bir denge unsurudur. Burada ikinci düşünmemiz gereken bir de teknik bir konu var. Kimi santral doğru akım üretir. Kimi santral alternatif akımla enerji üretir. 1 kilowattlık doğru akımla çalışan bir santralin şebekede bağlı kalabilmesi için, kompansasyonu için 3 kilowattlık bir senkron motora, yani daimi çalışan bir santrale ihtiyaç duyar. Birçok parametreyi alıp, fizibilitesini yapıp, ihtiyacın ne olduğunu belirleyip ona göre bir seçime doğru gitmeliyiz. Eğer benim isteğim sadece elektrik üretmekse, fabrikamdaki üretimimde elektrik üzerinden bir tasarruf sağlamaksa bir çatı paneli benim en uygun çözümümdür. Dolayısıyla fabrikamın tükettiği elektriği bir çatı paneliyle çok rahat bir şekilde karşılayabilirim. Eğer benim bir küçük çiftliğim varsa, rüzgarlı bir alandaysa bu çiftliği bir küçük rüzgar türbünüyle enerjilendirebilirim. Ama benim ihtiyacım ısı ise, yani ben endüstrimde, prosesimde sıcak suya, sıcak buhara ihtiyacım varsa, ki düşünün gıdada ısıya ihtiyaç duyuyoruz.
Ülkemizin temel girdilerinden biri olan tekstilde ısıya ihtiyaç duyuyoruz. Cam üretiminde ısıya ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla ısı bizim esas endüstride ihtiyaç duyduğumuz. Sadece elektrik yetmiyor, beraberinde ısıyı da vermemiz gerekiyor. Isıyı vermek için de araçlara ihtiyacımız var. Ne yapmaya çalışıyoruz? Karbon ayak izimizi düşürmeye çalışıyoruz. Fosil yakıtlardan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Peki bunun yerine ne koyabilirim? Kendi atığımı yakabilir miyim? Yanımdaki fabrikanın atığını yakabilir miyim? Bulunduğum organize sanayi sitesinin içerisindeki yakıtları birleştirip bir kümülatif bir ısı kaynağı oluşturabilir miyim? Bu ısı kaynağını oluşturduktan sonra ayrıca elektrik üretebilir miyim? Bunların hepsi esasında birer fizibilite çalışması. A'dan Z'ye müşterimizden beraber çalışarak işte biz bu fizibilite çalışmasını yaparak bir yol haritası çiziyoruz.
Aslında verimlilik ihtiyaçla birlikte başlıyor. İhtiyaca göre verimli ve kaynak tasarrufuyla hareket etmek gerekiyor. Bununla birlikte bizler de Green Deal, Kyoto, Paris İklim Anlaşmalarına imzalarını atan ülkelerden biriyiz. Bu kapsamda günümüzde en çok konuşulan, tartışılan karbon ayak izimizi nasıl düşürebiliriz?
Karbon ayak izimizi düşürmemizdeki sebep dünyamızı daha iyi, daha sürdürülebilir adımlarla, değerlendirmelerle bir hedefe ulaşmaya çalışıyoruz. En önemlisi ise şu sera gazı etkisini azaltmaya çalışıyoruz. Son 5 senedir iklimin ne kadar değiştiğini gördünüz. Her geçen gün bir ayda yağması gereken yağmur bir günde yağıyor. Bunun etkisini biz yarattık. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'in de sürdürülebilirlik hedefleri içerisinde bazı kriterleri var. Daha az karbon emisyonu yaratarak karbondioksitin yarattığı sera gazı etkisini düşürelim. Dünyamız giderek daha fazla ısınıyor. Bunu biraz daha aşağıya çekelim. Bu da esasında kurulan Dünya Enerji Ajansı'nın devamlı üstüne bastığı bir sıcaklık birimi var. Biz buna <laughs> yaklaşmaktansa uzaklaşmaya devam ediyoruz.
Atık enerji üretiminde kimlere, hangi kullanıcılara çözümler sağlıyorsunuz? Evsel, tarımsal üreticiler mi yoksa sanayi için mi?
Bu son 2 sene içerisinde dünyanın getirdiği enerji kriziyle beraber enerji fiyatının aşırı yükselmesi sebebiyle Avrupa'da biz atığın yakıt olarak değerlendirilmesinin çok hızlı bir şekilde değiştiğini görüyoruz. Oradan tekliflerimiz, oradaki projelerimiz son bir sene içerisinde oldukça arttı.
Ülkemizde kendi atığımızı tasnif edebiliyor muyuz? Yeteri kadar verimli ayrıştırabiliyor muyuz?
Türkiye'deki ayrım son 10 sene içerisinde çok değişti.
Pozitif yönde.
Pozitif yönde çok değişti. Eskiden vahşi depolama alanı diye adlandırdığımız tesisleri bile göremezken, günümüzde bu vahşi depolama alanlarının artık kabul edilmediği bir konuma geldik. Entegre katı atık yönetimine birebir soyunması sayesinde çöp yükten çok kazanç haline dönmeye başladı.
Ticari meta.
Ticari meta haline dönüşmeye başladı. Burada belediyelerin, devletimizin verdiği destekleri de unutmamak gerek. Hala o bölgelerde miyiz? Hayır değiliz. Yapılması, atılması gereken çok adımlar var. Halen daha eksik olduğumuz noktalar var. Evet, sıfır atık projelerini duyuyoruz. Bu konudaki desteği en yukarıdan itibaren hissediyoruz. Ama bizim kültürümüzde yerinde ayrıştırma henüz yok. Bu kültür yerinde ayrıştırmayla başlıyor. Bizim bir rahatlığımız var ülke olarak. Biz bütün çöpümüzü tek bir alanda topluyoruz, tek bir torbayla tek bir yere atıyoruz.
Evet. Aynı zamanda kültürün meselesi de.
Bu da kültürün meselesi.
Şimdi vatandaş da aslında merak ediyor. Belki çok bizim ülkemiz olarak çok da yeni olduğumuz, halkın daha yeni farkına vardığı bir enerji türü atık enerjisi. Her türlü atık ayrıştırılabiliyor mu? Her türlü atık enerjiye dönüştürülebiliyor mu?
Atık dediğimiz şey bizim YEK kanununda zaten bunun bir yeri var. YEK kanununda, YEK kanun kapsamına giren atıkların bertaraf, termal bertaraf sınırları içerisine giren yakıtların isimleri var. Ne diyor? Belediye atıkları diyor. Yani evsel belediye atıklarını bunun içerisine koyuyor. Bunun içerisine endüstride kullanılmaya müsait olmayan bitkisel Ve ormansal atıkları bunun içerisine koyuyor. Gene endüstriyede kullanılamayacak hayvansal atıkları bunun içerisine koyuyor. Sanayi atık çamurlarını bunun içerisine koyuyor. Keza aynı şekilde arıtma çamurlarını da bunun içerisine koyuyor. Bu bizim yasal olarak termal bertaraf tesislerinde yakabileceğimiz yakıtların sınırını belirliyor. İnsineratör dediğimiz direkt bertaraf olarak ülkemizde çok güzel örnekler var. Bunlar daha yeni başlamış tesisler değil. Şunu net olarak söylemek lazım. Bir kamu kuruluşu olan İzeydaş bu işin öncüsüdür. Mamak Belediyesi'nde yapılan çöpten enerji elde edilen ilk tesis bir mihmandar olmuştur. Ve bununla beraber en öncelikle de YEKDEM, yani YEK mekanizmasıyla beraber çıkan biyokütle santralleri bunun öncülüğünü kabul eder. Ülkemizde ciddi anlamda belli fabrikalarda da bunlar yakıt olarak kullanılmaya devam ediliyor ve bunu görmek bizler için tabii ki mutluluk verici.
Prosesin nasıl işlediğinden bahseder misiniz? Yani yakıt, atık sahaya iniyor veya ayrıştırmaya kadar olan kısımdan itibaren nasıl bir proses gerçekleşiyor? Nasıl depolanıyor?
Atık yakmak son derece zor bir prosestir. Yani doğalgazı veyahut da kömür gibi standartize edilmiş bir yakıtı yakmaya benzemez. Bir gün yakıtınızın kalorisi 2500 kaloride gelir, ertesi gün 4000 kaloride gelir. Bir gün rutubeti %15 olarak gelir, kimi zaman %45'lere çıkar. Dolayısıyla bu tip değişkenliklere de hazır olması gerekir. Birçok parametreleri hakim olmak gerekir. Sürdürülebilir biyokütle santralini farklı yakıt türevleriyle nasıl ayakta tutarım, sürdürülebilirliğimi, kesintisiz üretimi nasıl sağlarımla başlayan bir süreçtir bu.
Yenilenebilir enerji de aslında kendi içinde ikiye ayrılıyor. Kesintili ve kesintisiz. Peki atığın çeşidi, atığın nevi bu enerjinin üretilmesinde çok kompleks, çok komplike bir üretim tesisi değilse kesintisiz bir üretim sağlıyor diyebilir miyiz? Yoksa kesintili üretime mi girer?
Sağlıyor diyebiliriz. Zaten burada optimumu yakalamaktır önemli olan. Siz bir endüstri tesisiniz. Buhar ihtiyacınız var. Sizin üretim bandınız kesintisiz bir şekilde çalışıyor. Bunun ihtiyaç duyduğu buharı siz de kesintisiz olarak vermek mecburiyetindesiniz.
Dolayısıyla bütün mühendislik çalışmanızı bunu düşünerek, bunu temel alarak yaparsınız. Kömür santraliyle bizim yaptığımız santraller arasındaki en büyük fark, kömür santrallerinde şu kadar saatte şu kadar ton veya şu kadar kilo yakıt yakarım dersiniz. Bizdeki hesaplar kiloyla değildir, volümetriktir. Yoğunluk girer işin içerisine. Biraz daha karmaşık bir yapı girer içerisine.
Yoğunluk, kütle, hacim, bunların hepsi giriyor. Yani burada şunu öğrendik. Atık sadece atık değil.
Değil.
Evet.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil.
Katı atık tesisi kurmanın maliyeti nedir ve kendini ne kadar sürede amorti eder?
Ülkeden ülkeye değişir. Ülkenin ekonomisine göre siz projeyi değerlendirmek ve yapmak zorundasınız. En büyük avantajımız dediğim gibi biz yerli imalatçılarımızla, yerli tedarikçilerimizle biz %80 santrallerimizi hayata geçiriyoruz. Avrupa ortalamasının kilowatt başına 2500 dolar olduğunu düşünür isek, Türkiye'de biz bazı projelerde 2000 sınırının altına indiğimizi, 1500 sınırını zorladığımızı söyleyebilirim. Yalnız burada şunu da söylemek lazım. İş sadece bizim kazanımızdan bitmiyor. Başka ekipmanlar da var. Biz bu tip tesislerin ancak en büyük parçası, ana ekipmanlarından bir tanesini sağlıyoruz.
Belediyeler, özel idareler, diğer özel kuruluşlar bir İzaydaş örneğinde olduğu gibi sanırım bu şekilde büyük tesisler yapmak zorunda, yapmakla mükellef olmalı. Çünkü çok büyük bir yapıdan, çok büyük oluşumdan bahsediyoruz. Doğru mu anlamışım?
İngiltere'de çıkan yönetmelik her belediyenin kendi yakma tesisini oluşturma gerekliliğini, zorunluluğunu ortaya çıkartıyordu. Her belediyenin kendi yakma tesisinden bahsediyoruz. Bizim şu anda Türkiye'de her belediyemizin yakma tesisi yok. Her belediyenin elinde böyle bir imkan yok. Ama bu iş sadece belediyelerin veyahut da devletin elinde olan bir iş de değil. Çünkü bunun değerlendirilecek alanı sadece belediyeyle sınırlı değil. Sadece yekdem santralleriyle de sınırlı değil.
Çünkü insan var oldukça atık var olacak. Bu atığın bertarafı bizim çözmemiz gereken en büyük problem olarak da karşımıza çıkacak.
Sayın Ömer Örge, bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Enerjinin rotasının bir de misyonu var. Gençlerimiz. Gençlerimizi çok önemsiyoruz. Son olarak gençlerimize, genç istihdamına yönelik bizimle bir şeyler paylaşır mısınız?
Bizim işimizde yetiştirme, tecrübe çok önemli. Rehberlik çok önemli. Nesilden nesile aktarabilmek çok önemli. Biz Türkiye'de belirli üniversitelerle yetiştirilmek üzere yeni mezunlarımızı saflarımıza katmak istiyoruz. Onlarla beraber çalışmak istiyoruz. Onları bu konuda desteklemek istiyoruz. Yakın bir geçmişte bunu zaten başlattım. Devamını da getireceğiz inşallah hep birlikte. Enerji sadece bugün için değil, gelecek için de var. Dolayısıyla gençlerimizin bunun elinden tutması en büyük arzum.
Çok teşekkür ederiz bizleri konuk ettiğiniz için. Sağ olun.
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Haftaya enerjinin rotasını birlikte belirlemeye devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.